Allah, baklavanın güzelliğine bak, sıcak sıcak. Of, onu şimdi çok uzatma. Tamam canım, kendisi açmadı ama yaptı yani çocuk.
Zahide Hanım, ha- aslında o daha riskli değil mi ya? Hani böyle hazır yufkalar ya da hazır baklavalar böyle kayış gibi oluyor aslında. O daha riskli bir şey.
Başak, bence onu e, yedikten sonra konuşalım.
Tamam, konuşalım.
Öyle karar verelim. Bu arada size bir tüyo da vereyim. E, fındıkları döktüğümüzde fındıkların arasına bebe bisküvisi de koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir tat bırakıyor.
Aa,
Hem de çok güzel bir tat bırakıyor.
bu da enteresan. Peki Gülcancığım, sen şimdi aile apartmanında mı yaşıyorsun?
Evet.
Kaç katlı apartman?
Altı yedi katlı var herhalde Gülhan.
Var, altı yedi kat var.
Aşağıları da sayarsak.
Kaçı size ait?
Bir dört dairesi bize ait.
Ee, dört dairesi bize ait.
Pardon, üç dairesi.
Üç daire aynen doğru.
Ya aynı binada değil Zahide Hanım. Yan binada ablam oturuyor, öbür yan binada halam oturuyor.
Yani benim karşımda şu an görümcem var mesela.
Aynı mahalledesiniz yani.
Evet.
Evet.
Karşında görümcem var. Altında kim var?
Altımda mesela diğer çaprazımda amcası var.
Gelin var. Görümce var. Başka?
Kayınvalidem Kırklareli'nde, Lüleburgaz'da oturuyor. Ee, yan binamda görümcem var.
Tamam.
Amca var aşağıda. Diğer tarafta halası var.
Peki böyle zor mu yakın olmak?
Ya yok, yine iyi.
Kapınız ayrı ama gelirken giderken.
Ya zaten kimsenin lafına bakmam. Herkesin kapısı ayrı.
Öyle de hayatım.
Tabii ki de.
Siz şimdi arabanıza atlayıp da böyle gece çıkarsanız, her gece yemeğe giderseniz bunlar evde ne yapıyorlar diye bir laf olur.
<laughs> Ya tabii canım, bazen büyük görümcemle tartışıyorum.
Nedir konu?
İşte mesela gelir. İşte şimdi tek bir kardeş çok en ufakları çok sever onu. Biraz onunla zıtlaşıyor. Yani o konuda zıtlaşıyoruz. İşte benim kardeşim gibisin hani bulabilir misin? Şöyleydi böyleydi. Biraz benimle uğraşır yani.
Ha, buldum benim kardeşimi diyor.
Evet. Bir anda gelir oturur.
Gülcan, yardım istiyor musun?
Yok aşkım.
Bir dakika, annesi var ya burada yardım edecek.
Aynen öyle.
Gülcan bence çok güzel. Ben aile apartmanları gerçekten çok seviyorum.
Yo bir şey olduğu zaman çok iyiyiz.
Vallahi gerçek anlamda seviyorum. Bir darın olur, yetişecek insanlar etrafında var. Çoluğunu çocuğunu emanet edebileceğin insanlar var.
Anahtarına güvenebilirsin.
Size bir soru soracağım kızlar. Şimdi akşam evde oturuyorsunuz.
Efendim canım.
Bir anda kapınız çalıyor, bir bakıyorsunuz ki görümceniz.
Evet. Hı.
Ne yaparsınız?
Gelsin, ben sevinirim.
Ama her gün her gün.
Yani her gün için bir şey diyemeyeceğim ama
Çocuklarla birlikte.
her gün her gün belki biraz sıkılabilirim.
Yeni evlisin bir de. Bir de öyle düşün.
Ha, yeni evlisin. Tamam, o zaman biraz fazla olur ama yani sık sık gelmesini severim. Anlaşıyorsam hele ki. Bir sıkıntım yoksa. Hoşuma gider yani arkadaş, sohbet, muhabbet.
Hep birlikte komple çoluk, çocuk bir
Günümüz geçer.
Hiç hoş bir şey değil bence.
anda.
Çat kapı misafiri ben de severim ama Her şeyin bir sınırı var.
Aynen.
Öyle torun torba, çoluk çocuk gelmesinin de bir anlamı yok.
Sürekli olursa evet. Aynen katılıyorum.
Ne kadar yanlış ya.
Hoş bir şey değil. Kim
İnsan abisinin evine çat kapıda gelir, pat kapıda gelir.
Hayır, süreklilik
Bırakın
Ama şey e,
her gün diye
Allah.
Öyle bir şey
ama her gün olmaz ama
sürekli geldiği için
olamaz.
yani.
Allah.
mesela ben bile bazen rahatsız oluyorum. Mesela gidiyorum kızıma oturacağım. Konuşamıyorum. Çünkü kalabalık,
Ama
Haftada iki olur, üç olur.
ev kalabalık.
abisinin evi yani gelir. Çok yanlış bir kelime yani bu.
Yani
Hakikaten ben şoktayım. Ya abi ne demek ya? Karındaş, kardeş.
ama şöyle bir şey var.
Ne demek ya? Yapmayın kurban olayım.
Rabia teyze, benim sıkıntımı sen anlamadın bak. Benim sıkıntım bana gelmesi değil. Eşimin evlenmesini kabul edememesi. Sorunumuz bu.
Ya ne alakası var şimdi onunla?
Oo, o başka bir boyut hayatım, o
Öyle.
Ya şimdi
Sen baştan söyleseydin ya bunu
çok başka bir şey.
Hayır, ablam benim
anlardım.
Yani biz farklı anladık.
Gülcan, Gülcan.
evlendiğimi niye kabul edemesin?
Öyle hala
Sonuçta benim çocukluğum, çocukluğum onun elinde geçti. Beni büyüten o. Yani tabii ki de e, içinde bir burukluk kalacak ama sen bunu e, kıskançlığa çekememezliği neye çekiyorsun yani? Ben onu anlamadım.
ben kıskanmıyorum ki o bizi kıskanıyor. Öyle yani o bizi kıskanıyor.
Şu an çok alakasız konu konuşuyorsun.
E sen de hala bak hala hala aynısın yani hiçbir şey değişmiyor.
Aynı o ya ay- aynılık bir şey yok Gülcan.
Aynı kafadasın.
Sonuçta ablam yani. Başka bir insan değil. Sonuçta elinde büyüdüm. Anladın mı? Şimdi o gelmeyecek de kim gelecek yani?
Vallahi ablan da olsa sınırını da bilecek, ona göre hareket edecek. Daha yeni evlenmişiz, şurada olmuş iki sene.
Yani ablamın sana nasıl davrandığını biliyorsun. Şu anda nankörlük yapıyorsun, başka bir şey yapmıyorsun yani.
Lafa bak ya.
Ben sana onu söyleyeyim.
Nasıl davranıyor ablan?
Ya ablam kızı gibi davranır ona.
Kaç yaşındaki ablan?
Ya e, kızı gibi davranırken ablam aslında e, otuz yedi yaşında, otuz sekiz yaşına girecek.
Senin önünde kızın kızı gibi davranıyor. Peki arkadan?
Ya e, kardeşi gibi diyeyim, kızı gibi demeyeyim de
Yine aynı, yine aynı.
Kardeşi gibi de farklı.
kardeşi gibi davranır yani. Her hiçbir şekilde
Duymamazlıktan geliyor.
Hmm.
gelini gibi kabul etmez onu. Yani ben nasılsam onun için.
Senin yanındayken iyiler de sensiz nasıllar acaba?
İşte orasını bilmiyor.
Ya ben hiç öyle bir şey olacağını sanmıyorum Zahide Hanım, öyle söyleyeyim yani. Hiçbir şekilde yani e, akşam işten geldiğinde yorgun olduğunu bilir. Ben evde yoksam gider eve, e, anahtar zaten şeydedir. Karşıda ablamdadır hep.
Aa, o ne demek ya?
Ha, sizin evin anahtarı ablanda.
Tabii bazen bende oluyor, bazen Gülcan'da olmuyor. Ben ablama bırakıyorum evden erken çıkarsam.
Öyle şey mi olur?
Gülcan işten gelince ablamdan alıyor.
Ablada ne işi var anahtarın ya?
Ee, ablamdan e, alır anahtarı gider yemek yapar Gülcan yorulmasın diye. Yani bunları bilip de bu şekilde konuşması bana göre nankörlük geliyor yani.
Bravo oğlum, doğrucusun ya, seni alkışlıyorum.
E, Gülcan görümcen iyiymiş baksana sen yokken.
Ya o onun bildiği kadar bir de bunun arkası var zaten.
Tamam, bana ne yaptığını söyler misin?
Nasıl ya senin yanında tabii ki de iyi olacak. Kötü mü olacak Gürkan?
Tamam, bana ne yaptığını söyle sana.
Peki normalde nasıl?
Normalde işte nasıl diyeyim geldiği zaman bir iş yaparsan pek fazla beğenmez yani. Eğer ki bir şeyler olsun yani başka bir şey olsun bir konu tartışmamız olsun hiçbir şekilde haklı değilimdir. Böyle yapsaydın daha iyi olurdu. Yani bir kere de
Ya sonuçta sana yardımcı olmak istiyor. Her şeyi bileceksin diye bir şey yok.
ya
Yanlış biliyorsundur belki, seni yönlendirmeye çalışıyor.
bana yardımcı olmuyor. Bildiğim beni eleştiriyor yani. Başka bir şey değil bu.
Sen onu eleştiri olarak algılıyorsan Gülcan, bu senin sorunun. Sonuçta Yani her şeyi doğru bileceksin diye bir kaide yok. Yanlış bildiğin şeyler de seni düzeltiyor yani.
Sen öyle düşünüyorsun. Alakası yok.
Ay Gürkan, Gülcan ablası olsaydı aynı şekilde davransaydı sen ne yapardın acaba? Hadi bir de hepsini geçtim. Kayınvalidelerde anahtarı anladım da görümcede anahtar nedir ya? Evime benden habersiz nasıl girebilir?
Yani bakın ben
Direkt onda değilmiş anahtar ya.
ben ablam e, yani o konu çok farklı. Hiçbir şekilde aynı konu değil. Ben erken çıktığım için Gülcan'da anahtar olmuyor bazen. Gülcan eve girebilsin diye ablama bırakıyorum ben anahtarı.
Tamam yedek anahtar yapın. Niye anahtar olmuyor?
Ya o aklımıza gelmemiş olabilir yani. Ama o amaçla değil yani.
Yemeyeceğim.
Sonuçta görümcedir.
Peki Gülcan.
Belki bakacak, açacak, gelin ne yapıyor, temizlik yapıyor
Sonuçta eve giriyor. Ka- Aynen.
Kızlar peki bir
Ay gelin değil
mu?
şey soracağım. Her akşam şimdi kim ister görümcesine?
misiniz ya?
Her
Hiç kimse
Ben onu
akşam her
Hiç
istemez.
karıştırayım sen bak oraya.
akşam.
kimse o şekilde istemez.
Aile mahremiyeti denen bir şey var. Hiç kimsenin böyle bir şey yapmaya hakkı yok.
Aynen öyle. Tabii ki gelecek abisinin kardeşinin de eve ama bir sınırı bir düzeni. Ben de aynı şekilde gitmem her gün her gün. Niye rahatsız edeyim ki yani özel hayat denen bir şey var.
Ya şöyle söyleyeyim. Sonuçta e, o mahallede Gülcan sonuçta e, dışarıdan geldi. Hiçbir tanıdığı yok.
Ben ben senle belki akşamları film izlemek istiyorum veya bir yere gitmek istiyorum.
Gülcan ben gece çalıştığımda evde olmuyorum biliyorsun.
Veya yani ben görümcemle mi oturayım?
Seni tek bırakmak istemediği için geliyor eve.
Ben onu anlamadım. Görümcemle mi birlikte oturayım?
Ya bir kadın kendi evinde niye tek kalamasın ya? Derya Hanımcığım hoş geldiniz.
Merhabalar Zahide Hanım, hoş bulduk.
Merhaba.
Nasılsınız?
Hayatım gıyabında olmasın diye şimdi seni de bağladım.
Evet, teşekkürler.
Şimdi abla olmak ben bilirim. Anne yarısıdır, çok kıymetlidir, çok özeldir.
Aynen öyle, aynen. <clears throat>
Maşallah kardeşin de dünya iyisi, dünya tatlısı.
Evet, öyledir.
Vallahi güzel de yemek memek öğrenmiş çocuk yani, maharetli de.
Teşekkürler. Çok maşallah.
Şimdi şöyle bir şey soracağım sana, bana dürüstçe söyle tamam mı? Sen Gürcan evlenirken azıcık böyle üzüldün mü? Evliliğine alışabildin mi?
Gürkan, yani şöyle tabii ki Gürkan'ı ben büyüttüm. Zahide Hanım, onun e, daha benim ilk çocuğum gibi Gürkan. Ablasıyım ama ilk çocuğum gibi.
Bayağı çocuğun gibi yani.
Evet. E, ister istemez tabii insan üzülüyor. Ya mutlu olmasına tabii ki seviniyorum. Yuva kuruyor, mutlu olacak. Bir ailesi oluyor. E, bu bir gerçek. Bekarlıktaki gibi olmuyor evlendikten sonra. E, bu da ister istemez insanı üzüyor tabii ki.
Peki üzüldüğünüz şey ne?
Çok da mutlu olması tabii ki evlenmesi beni mutlu eder.
Yani üzüldüğünüz şey ne? Yani bu hani A olur B olur o önemli değil. Ben evlenip artık benden gitmesine mi üzüldüm diyorsunuz?
Tabii ki. Yani Gürkan evlenmeden önce benimle yaşıyordu. Ama şu an Gürkan'ı haftada bir kere, iki kere görebiliyorum.
Peki bir kız sevdi, o da Gülcan'dı.
En küçük bir örnek yani.
Gülcan'la evlenmesine mi üzüldünüz yoksa
Hayır, kesinlikle Gülcan'la evlenmesine üzülmedim tabii ki.
ya olay ondan uzak kalması?
E abla, e abla zaten her akşam geliyorsun, gelmiyor musun her akşam?
Evlenmesine üzüldüm diyelim.
Nasıl, bundan rahatsız mı oluyorsun?
Gidiyor musun sen akşam?
Yani her akşam geliyorsun. Sadece onu söylüyorum.
Yo, her akşam gelmemden rahatsız mı oluyorsun?
Ya bunu her akşam geliyorsun diyorsun da bari açıklamasını yap kadına. Yani her akşam geliyorsun diyorsun. Rahatsızlığını belirtiyorsun ama neden rahatsız olduğunu söylesene.
Ne?
E, s- söylüyorum her her akşam her akşam olmaz yani.
Aa, şu an şoklar içerisindeyim.
Peki siz gerçekten her akşam onlarda mısınız?
Yani şöyle, biz çok yakınız birbirimize. Gidip geliyoruz. Her akşam, her sabah.
Yani bir de e, benim dünyalar tatlısı küçük bir yeğenim var.
Yani
O da Gülcan'a çok düşkün.
o ayrı. O ayrı.
Gülcan'a çok düşkün.
Orayı karıştırmayalım.
E, ve şöyle söyleyeyim, o istediği için zaten ablam e, bize geliyor.
Evet, benim küçük bir kızım var. Dayısına çok düşkün.
<laughs> Yengesine çok
Ha.
Yengesine de öyle.
düşkün. Yani. Yani şurada bile yine bak kardeşini söyleyebiliyor yani yine dayısına düşkün.
Yengesine de öyle, evet. Yani şöyle, Gürkanların anahtarı bendedir. Ben istediğim zaman girip çıkabilirim o eve. Sonuçta kardeşimin evi.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Öyle.
Gülcan işte olmadığı, işte olduğu zaman, geç geleceği zaman gidip yemeğini yaparım.
Sadece kardeşinin evi mi orası?
Yani tabii ki senin de evin de. O Gürkan bana daha yakın olduğu
E daha ne?
Aslında bizim evimiz de değil orası, babamın evi.
için kardeşim evi diyorum. Şu an Gülcan
O onu zaten söylüyorum her zaman.
bir misafiri geleceği zaman gider hazırlığını yaparım.
O yüzden bu tartışmaya girmeye gerek yok yani.
Evini temizlerim, yemeğini yaparım. Ama Gülcan'ın bunlardan rahatsızlık duyduğunu şu an öğreniyorum. Keşke bunu bana daha önce söyleseydi.
Yo burada burada da öğrenmiş oldun ablacığım o zaman. Bir anda burada.
Ya bunu keşke burada değil de daha önceden yüz yüze konuşsaydın, rahatsızlığını belli ettiyse, etseydin de böyle beni arada derede bırakmasaydın.
Evet, keşke daha önce öğrenmiş olsaydım bunu. Evini temizlerken, yemeğini yaparken hiç öyle demiyordun. Hiç rahatsızlık duymuyordun. Şu an niye rahatsızlık duyuyorsun onu anlamadım ben.
Ya Zahide Hanım, ben bu konuya...
E bana bırakmıyorsunuz ki zaten.
Bir saniye, ben bu konuya...
Gelmezseniz yemeğimi de yaparım, temizliğimi de yaparım yani.
Bebeğim, sen arayıp beni demiyor musun abla akşama misafirim var, müsaitsen bana yemek yapar mısın diye?
Ne zaman?
Ben küçük çocuğumla sana yemek yapıyorum. Sen bundan rahatsızlık mı duyuyorsun?
Yani ben öyle bir şey dediğimi hatırlamıyorum. Zaten çalışıyorum yani.
Hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyor musun?
Onu da yapam
Peki
İşine mi gelmiyor?
onu yapamayacak kadar da değilim yani ablacığım.
öyle olsun.
Gürkan ablanla konuş sen.
Ya abla, ben senin kıymetini biliyorum.
Efendim bebeğim.
Ben senin kıymetini biliyorum zaten. O yeter. Ee, Gülcan şu anda çok saçmalıyor.
Biliyorum aşkım.
Saçmaladı da zaten. Hiç gerek yok.
Kız kardeşine yemek yaptığın zaman onun yüzüne vuruyor musun?
Hayır, vurmuyorum.
Sen şu an yüzüme vurdun ama. Peki bunu söylemeye ne gerek var?
Ama sen mecbur bıraktın beni. Sen şu an beni mecbur bıraktın.
Hayır. Ben de bunu kabul etmiyorum.
Sen
Ben
Sen ama
kadından rahatsız
de bunu.
güzelim şu an beni mecbur bıraktın.
olduğunu söylüyorsun ama. Bırak da söylesin sana yemek yaptığını.
Sen bir girmesen biz ikimiz konuşuyoruz çünkü.
Ya girmediği bir şey mi var ya?
Peki sana bir şey söyleyeceğim Gülcan. Senin annen evine girip çıkınca sen yokken rahatsızlık duyuyor musun?
Ne alakası var? Ben kalkıp hangi ne kim gelirse rahatsızlık ben her akşam
Nasıl ne alakası var? Ben girip çıkarken niye rahatsızlık duyuyorsun?
Ben kayınvalidem benim yanıma geldiğinde, benim evimde kaldığında ben rahatsız
diyorum.
Niye senin annen senin yanında kalıyor?
olmuyorsam sen benim ablamdan hiçbir şekilde rahatsız olamazsın.
Bundan rahatsızlık duyuyor musun?
Senle mi konuşayım, onunla mı konuşayım?
Ben bugüne kadar
Bir kere Derya eve gelip yemek yapmıyor. İkincisi evini temizlemiyor. Kızımın evini ben temizliyorum. Bunların hepsi yalan. Bir kere damadım da oradan konuşuyor, haksızlık yapıyor. Bence iyi düşünsün.
Ya anne haksızlık haksızlık olacak bir durum yok.
Evini kim temizliyor, kim bakıyor, arkalarında kim var? Biraz daha düşünerek konuşsun.
Şöyle söyleyeyim, haksız olacak bir durum yok yani. Sonuçta sen e, bizim yanımızda kalıyorsun. Hiçbir damat e, bu şekilde karşılamaz. E, Buradaki kaynanaları sorayım. Hiçbir damat bu şekilde karşılamaz. Ben hiçbir şekilde sana bugüne kadar rahatsız olduğumu söylemedim. E, sen benim yanımda
Ha kayınvalideniz sizde mi kalıyor?
Çünkü ben sana rahatsızlık vermiyorum.
bende kalıyor. Hatta bazen sıkılır Zahide Hanım.
Faydam oluyor, zararım olmuyor.
Evime gitmek istiyorum der.
O yüzden de
Ben gider tekrar evden alırım gelirim. Tek başına oturmasın diye.
Ya kalıyor dediğin ne kadar kalıyor?
Üç ay kalıyor, dört ay kalıyor. Sonra sıkılıyor, bir hafta eve gidiyor. Tekrar ben getirip evden geri getiriyorum.
Ya kendi evi var ama arada sizde de kalıyor.
Ben tek başına oturmasını istemiyorum evde, hani sıkılır diye.
Güzel bir şey
Hem öyle
Ee,
Sen
diyorsun
yapıyorsun ama bu
kendin çağırıyorsun o
hem de hemen
sonuçta e, kendim
zaman.
ama bu
bırak yüzüne vuruyorsun.
çağırıyorum.
şekilde konuşup da ters konuşmayacaksın o
Sonuçta
çok güzel bir şey yapıyorsun.
zaman Gürkan.
Burada da başına kakıyorsun. Keşke yapmasaymışsın Gürkan.
hayır, başına kalkacak bir durum yok. Sonuçta benim ablamı istemiyorsa benim evimde, ben sonuçta kaynanamdan rahatsız değilim. Bu neden benim ablamdan
Ben bunu
Vallahi
rahatsız oluyor?
alkış yapıyorum.
Gürkan.
O zaman kaynananı, kaynananı gelip almayacaksın rahatsız oluyorsan.
Onun kardeşi... Bir dakika. Hayır, şimdi bakın.
Anne rahatsız olacak bir durum yok.
Sen alıyorsun beni.
Ben rahatsız değilim. Ben rahatsız değilim yani bu durumdan.
Hanife.
Senin kızın benim ablamdan rahatsız.
Hanife kusura bakma. Şöyle bir şey. Senin kızın onun kız kardeşini istemiyorsa onun kardeşi Gürkan seni istemeyebilir.
Var ya, gelinlere tepki olarak gelmişsiniz yani.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir gerçek var. Yani hala yeni evli sayılırlar. Deryacığım sen iyi niyetle de olsa her gece her gece gitme bebeğim bunların evine. Bırak kendisi yapsın, yemeğini yetiştiremiyorsa bırak öyle kalsın.
Zaten bu saatten sonra öyle olur Zahide Hanım. Ben onun Gülcan'ın bu kadar rahatsız olduğunu tahmin etmedim bu durumdan. Çünkü gayet
Sen farkında değildin belki ama demek ki rahatsızlığı varmış. Bırak gitme madem. Kendileri ne istiyorlarsa onu yapsınlar.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.